İsterseniz siz bu arada kendinizden bahsedin.
Ben diş hekimi Merve Sadak. İstanbul Üniversitesi mezunuyum. İstanbul'da özel bir poliklinikte müdürlük yapıyorum. Aktif olarak çalışıyorum yıllardır. Şebnem hocamla böyle bir program yapmaya karar verdik. Umuyorum ki faydalı olur hepiniz için.
Teşekkür ederiz. Faydalı olacağından eminim. Tabii Zoom'a çok fazla kullanım sahibi değil herkes. Çok bilgi de yok. Biz de yeniyiz. O yüzden inşallah daha sonrakiler daha yoğun olur.
<laughs>
İsterseniz başlayalım Merve Hocam. Siz başlıklardan dilerseniz anlatın. Sonra sorular da vardı. Sorulara göre cevap veririz. Yine buradaki katılımcı arkadaşlar da soru isterlerse eğer, soru sormak istedikleri bir şey olursa ya el işaretini tıklarlarsa onların sesini açabiliriz ya da sohbet kısmından yazabilirler.
Hı hı. Yani şimdi konumuz genellikle gebelik aslında. Gebelikte ağız diş bakımı, ağız diş sağlığı çoğu insanın merak ettiği konu ve maalesef ki ülkemizde çok önem görmeyen bir konu. Öncelikle gebelik düşünen anneler diş kontrolüne ne zaman gitmeli? Şimdi bizim zaten istediğimiz rutinde 6 ayda bir diş hekimine düzenli kontrole gitmeniz. Çünkü ağız içerisinde herhangi bir yeni oluşum varsa bu çürük olabilir, diş taşı olabilir. Bunları en iyi anlayacağımız zaman, en iyi göreceğimiz ve en doğru tedavi edilebilir zaman kontrolümüzden bir sonraki 6. ayda olur. Bunun dışında gebelik özellikle düşünüyorsak, evet yapılabiliyorsa gebelik öncesinde olabilecek bütün diş problemlerinin tamamen tedavi edilmesi bizim için daha uygun olacaktır. Gebelikte biz diş tedavisi yapabiliyor muyuz? Aslında yapabiliyoruz. Gebeliğin bildiğiniz üzere 3 tane trimesteri vardır. İlk 3 ay, ikinci, üçüncü ve 6. aylar arası ve son 3 ay dönemi.
Mümkün olduğunca çok acil bir durumumuz yoksa biz ilk 3 ayda tedavi yapmamayı tercih ederiz. Düşük riskimiz vardır. Son 3 ayda tedavi yapmamayı tercih ederiz. Çünkü erken doğum riskimiz vardır. 3. ile 6. aylar arasında tabii ki kadın doğum uzmanımızın takibi altında kesinlikle ondan bir konsültasyon alarak eğer doktorumuz bir problem yok derse o zaman diş tedavisini yapabiliriz. Bu dönemlerde neden diş tedavisi yapamıyoruz? Çünkü bildiğiniz üzere biz anestezi kullanıyoruz. Ve kullandığımız anestezilerin içerisinde adrenalin vardır. Bu arada bildirmem gerekiyor, morfin kullanmıyoruz. <laughs> Morfin oldukça eskide kaldı. Yeni kullandığımız materyaller, yeni kullandığımız anesteziler oldukça alerjik ihtimalleri düşük, yan etkileri olabildiğince azaltılmış anestezikler. Fakat dediğim gibi özellikle tedavi sırasında kanamayı azaltmak ve anestezi etkisini uzatmak için biz adrenalin kullanırız. Adrenalin hamilelikte zararlı bir etmendir. Çünkü kalp ritmini arttıracak, kan akışını bir dönem hızlandıracak, damarları daraltacak. Bundan kaynaklı erken doğum tetikleyebilir ya da düşük tetikleyebilir. Bu nedenle doktor onayımız olmadıkça kesinlikle diş tedavisi hamilelikte yapmamayı tercih ediyoruz. <clears throat> Hocam soru.
Sayenizde bir şey biz de öğrendik hocam. Ben de hala morfin vuruluyor diye <laughs> biliyordum ki adrenalin olduğunu bilmiyordum.
Vallahi morfin değil, morfin kullanmıyoruz. Onun yani morfinin kullanımı bildiğim kadarıyla şu anda çok ileri derece SEA hastaları dışında yok. Diş hekimliğinde hiçbir şekilde yok. Lidokain dediğimiz, işte bupivakain dediğimiz, mepivakain dediğimiz anestezik maddelerimiz var, lokal anestezik. Bunlardan bazıları alerjik hastalar için özellikle kullanabildiğimiz adrenalin seviyesi düşürülmüş anestezikler ve bazı gebelerimizde eğer gerçekten ihtiyacımız olursa acil bir şekilde adrenalinsiz anestezilerimiz de var ve bunları kullanabiliyoruz. Tabii ki etkisi diğer anesteziler kadar etkili olmuyor ama en azından acil durumu kurtarabiliyoruz. Gebelikte bizim en çok problem yaşadığımız konulardan bir tanesi röntgen. Panoramik röntgen çekeriz biz normalde. Panoramik dediğimiz dişlerin tamamını görebildiğimiz, çene kemiğini görebildiğimiz büyük bir filmdir. Ve radyografi odasında çekilir. Yüksek, yani çok yüksek bir radyasyonu yoktur. Tomografiye bakıldığında, bilgisayarlı tomografiye bakıldığında çok çok düşük bir doz ama hamilelik için kesinlikle tehlikeli bir doz. Hiçbir şekilde hamilelere panoramik röntgen çekmiyoruz.
Bazen çok acil durumlarımız olabiliyor. Bu acil durumlarımız nedir? Maalesef gebelerimiz çok şiddetli diş ağrısıyla geliyorlar. Ve bu diş ağrısıyla geldikleri zaman bizim orada noktasal bir dişimiz varsa, özellikle bu dişten kaynaklı dediğimiz bir dişimiz varsa, o zaman gebemizin özellikle karın bölgesini koruyacak şekilde bütün vücudunu örten bir kurşun önlük giydiriyoruz. Çok mecbursak ve bu kurşun önlükle bütün özellikle bebeğin bulunduğu çevreyi tamamen koruduktan sonra küçük, sadece buradan tek dişlik çok minimal dozda bir röntgen alıyoruz. Periapikal dediğimiz, sadece kökü gördüğümüz, dişi gördüğümüz bir röntgen alıyoruz. Ama zorunlu olmadıkça bu röntgeni de tercih etmiyoruz. Ondan dolayı zaten diyoruz ki gebelikten önce özellikle lütfen planlı gebelik yapın. Ve gebelik öncesinde mutlaka diş kontrollerinizi yaptırın. Varsa acil yapılması gereken bir tedavi, onları mutlaka yapalım. Hani sonrasında atıyorum hastamızın implant tedavisi vardır. İşte implant yapılacak. Bu hani gebelikten sonrasında bekleyebilir ama çürük bir dişi var, kanal tedaviye gidebilir, çekime gidebilir. Bunların mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor gebelik öncesinde. Şimdi gelelim benim en rahatsız olduğum konuya. <laughs> O kadar çok hem cinsim geliyor ki işte diş eksiği var, diş kırılmış ya da diş çürümüş. Ya ben çocuk doğurdum, o yüzden dişimi kaybettim. <laughs> Sevgili arkadaşlarım, çocuklar dişlerinizi kaybettirmezler. Çocuklar aslında dişlerinize hiçbir şekilde zarar vermezler. Dişlerinizle bir alakası da yoktur. Maalesef ki hep aklımızda olan bir laftır. Sürekli söylediğimiz bir laftır. Galiba yanlışlıkla hamileyken benim de kullandığım bir laf. <laughs> Daha sonrasında daha doğrusu. Vücudumdaki bütün vitamini çocuk aldı. Çocuk sizin vücudunuzdaki vitamini almaz. Var olan, sabit olan vitamininizi, mineralinizi, kemiğinizi almaz. Sizin beslendiklerinizi paylaşır. Bu yüzden evet, daha sağlıklı beslenmeniz gerekir. Besin değerlerinin daha yüksek olarak alınması gerekir. Ki artık siz tek kişilik değil, iki kişilik yemek yiyorsunuz çünkü. Yeni aldıklarınızı paylaşır bu çocuk. Dişlerimiz neden hamilelikte zarar görür? Çok basit bir cevabı var. Hormonlar. Biz gebe olduğumuz andan itibaren sadece gebelikte değil, her ay periyotlarımız geldiğinde biz hormonal olarak bir değişime uğrarız. Ve bu hormonal değişimler kaynaklı doğal olarak daha sinirli hale geliriz, daha hassas hale geliriz. Vücudumuzda hep bir şişkinlik hissederiz. Vücudumuzda hissettiğimiz şişkinlik diş etlerimizde de oluşur. Hamilelikte bu durum çok çok daha yüksektir. Çok daha yüksek olduğu gibi 9 ay süresince de devam edecek bir durumdur. Bu nedenle bizim hamilelik gingivitisi dediğimiz Sadece hamilelikte görülen ve doğumdan sonra kısa bir süre içerisinde eski haline dönen diş eti şişmesi ve diş eti kanamaları vardır. Neden diş kaybederiz? Çünkü ilk 2-3 ay maalesef ki çok yoğun mide bulantıları yaşayabiliyoruz ve bu mide bulantıları nedeniyle diş fırçalamayı tercih etmiyoruz. Bunun yanı sıra o sırada maalesef ki o hamilelik aklıyla bir de doğal çok fazla diş hekimi kontrolüne gitmediğimiz için aklımıza gelmiyor böyle tuzlu suyla dişi ağza gargara yapmak, işte ılık suyla dişleri sürekli bir gargara yapmak, kustuktan sonra bile bir şekilde ağzımıza bir gargara yapmak ve ağız içerisindeki o asidik ortamı temizlemek çok fazla aklımıza gelmiyor. Ama bunları yaptığımız zaman ilk 3 aylık dönemi biraz daha hafif atlatabiliriz. 4. aya, sağlıklı aya geçtikten sonra bir diş hekimi kontrolünde fayda var. Eğer diş etlerimizde anormal bir durum varsa, hamilelik dışı bir durum oluştuysa, dişlerimizde çürümeye başlayan bir alanımız varsa, diş hekiminiz bu konuda sizi uyaracaktır. Yapabileceği yardımları yapacaktır. Çünkü dediğim gibi 4. 5. ve 6. aylarda biz tedavi yapabiliyoruz. Doktorumuz aksini söylemedikçe. Gerekiyorsa ufak bir diş taşı temizliği, varsa anestezisiz yapılabilecek küçük bir dolgu tedavisi ya da dişlerinizde çok küçük bölgeler varsa bununla alakalı sadece nasıl fırçalayacağınızı anlatan küçük bir eğitim. Bu şekilde bu problemi çözebiliriz. Daha sonrasında da gebelerimiz maalesef yine diş etlerinde kanama olduğu için ya kanama var ben fırçalamayayım diyor. Bu maalesef ki yaptığımız en büyük yanlışlardan bir tanesi. Fırçalamaya mutlaka devam etmemiz gerekiyor. Çünkü siz hamilesiniz, hormonlarınız çok yüksek seviyede ve diş etleriniz şiş. Ve biz bunu önleyemeyiz. Doğum bitene kadar bu düzelmeyecek bir durum. O nedenle fırçalamaya devam etmemiz gerekiyor. Fırçaladığınızda zaten ilk gün çok fazla kanadı, ikinci gün biraz daha az kanadı, üçüncü gün kanamam azaldı. Var ama daha az devam ediyor şeklinde bir tepki vereceksiniz. Çünkü diş etleriniz de sağlıklı hale gelecek olabildiğince hormonal kısmın dışında. Yani açıkçası gebelikte aslında diş kaybımız olmaz. Sadece maalesef ki işte hamileyim nasılsa tedavi yapılmaz. Diş doktoruna gitmeyeyim, ağzım kanıyor, dişimi fırçalamayayım. Bu tarz şeyleri yapmadığımızda aslında oldukça sağlıklı bir gebelik geçirebiliriz. Ben şahsen sıfır çürükle <laughs> 9 yılımı atlattım.
Doğru olduğuna inandığımız yanlışlardan bir tanesiymiş. Her doğum yapan kadın bu çocuk benden şu kadar diş götürdü diye söyler zaten.
Maalesef ki yani büyüklerimizde de çok var. Yani şey, hamilesin işte, bir de şey var. Kız çocuğuysa dişin çekiliyormuş. İşte erkek çocuğuysa daha az çürük oluyormuş. Maalesef bir de öyle bir gerçek var.
Geçmiyorum.
Yani böyle bir durumumuz yok. Çocuk yani karnınızın içinde büyüyen bir varlık kemiğinizi eritmiyor. Vücudunuza herhangi bir şekilde zarar vermiyor. Hatta vücutta daha fazla kan üretilmesini sağlıyor. Daha fazla vitaminin, mineralin daha çok emilmesini sağlıyor. Yani dişinize neden zarar versin açıkçası. Biraz hızlı mı gittik şimdi hocam?
Yok, gayet iyi hocam. Bence
Artık geçiyoruz doğumdan sonrasına.
evet.
Doğum sırasında dişleri sıkmaya bir şey demiyorum. Doğumdan sonra artık güzel bir bebeğiniz var. Allah bağışlasın. <laughs> Biz bu bebeğimizin ağız bakımını nasıl yapacağız? Bebek anne sütü emiyor. Anne sütü bütün çocuk doktorlarının ve çocuk diş hekimlerinin de desteklediği gibi ilk 2 sene biz alınmasını istiyoruz zaten. Alınacak en sağlıklı besin. İlk 6 ay zaten sadece anne sütü diyoruz. Ama bir yandan da bu besinin oldukça şekerli bir besin olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Oldukça şekerli bir besin olduğu için maalesef ki çocuklarımız hele ki bebeklik dönemlerinde emerek uyuyorlar. Meme ağızda uyuyorlar. Biz bu çocuğun ağzını nasıl temizleyeceğiz, nasıl yapacağız? Eskilerimizin beyaz tülbentleri vardır. Onunla da yapabilirsiniz. Yeni usul eczanelerden gazlı bez alabilirsiniz. Steril gazlı bezlerle de yapabilirsiniz. Birinci isteğimiz zaten kendi ağzınızdan çıkan hiçbir şeyi böyle hani bebeğe böyle bir kaşık şekerli su vereyim, bir şey vereyim. Bunları yapın tabii ki ama kendi ağzınıza değdirdiğiniz hiçbir şeyi çocuğun ağzına sürmeyin. Çünkü bizim ağzımızın içerisinde doğal floradır. Binlerce bakteri bulunur. Ama biz kaşığı ağzımıza değirdik, çocuğun ağzına koyduk. O bakterileri erkenden çocuğun ağzına yerleştirmiş bulunduk. Bunu yapmamamız birinci önceliğimiz. İkincisi, çocuk uyudu, emdi güzelce sütünü, uyudu. Uyuduktan sonra gazlı bezi çok hafif ılık suyla ıslatarak parmağınıza sarabilirsiniz. Hafifçe böyle bir ağız çevresine temizleyelim. İçeriden güzel bir şekilde hafifçe sildiğinizde bu bize zaten yeterli olacak bir şey.
Dişleri çıktıktan sonra yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Dişler çıktıktan sonra bir de ne yapmaya başlıyoruz? Artık çoğu eczanemizde var, çoğu insanın bilgisi var. Parmak fırçalar dediğimiz küçük bebek fırçaları var. Silikon fırçalardır onlar. Parmağınıza takarsınız. Ucunda küçük küçük fırçalarımız var. Bebeğinizin dişlerini güzelce fırçalayabilirsiniz. Kalan bölgeler için yine aynı şekilde gazlı bezle temizlik yapabilirsiniz. Bir yerden sonra zaten ki şu anda yeğenimde de görüyorum, oldukça eğleniyorlar fırçayla. Sürekli ağzını açıyor, benim dişlerimi fırçala diye. Yani oldukça hoşlarına giden bir durum çünkü o sırada diş çıkarma evresindeler. Kaşıntılar var, diş etlerinde yanmalar var. Bu nedenle siz diş fırçasıyla böyle küçük bir şekilde fırçaladığınızda çocukların hoşuna gidiyor, biraz da rahatlıyorlar. Hocam burada yazmadık ama ben ufak bir ekleme yapmak istiyorum diş çıkarma döneminde. Çünkü bazı annelerim bu konuda oldukça endişelilerdi. Bu diş çıkarma jelleri vardır. Çok ufak anestetik jeller. Bunları hani kullanalım mı, çocuğa zarar verir mi vermez mi? Bunun çocuğa herhangi bir zararı olmaz. Rahat olabilirsiniz. Onların içerisinde çok düşük dozda anesteziler var aslında. Ve hani yutulduğu zaman normal bizim şırınga şeklinde yaptığımız anestezileri bile yuttuğunuz zaman belki bir miktar midenizde yanma hissedersiniz. Başka bir problem yaşamazsınız. Kaldı ki onların içerisinde bebekler için böyle tatlandırıcılar falan var. O yüzden rahatlıkla sürebilirsiniz. Onunla bebeğinizin diş çıkarma dönemini daha rahat atlatmasını sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra 38-39 derece maksimum olmak şartıyla ateşli olabilir, hafif ishali olabilir, o dönem çok emmiyor olabilir, yemek yemiyor olabilir, uyku problemleri olabilir. Bunların hepsi normal, çok endişe etmenizi gerektirecek şeyler değil. Bebeğimize kullanılacak macunlardan bahsedeyim. Açıkçası bu konuda yani Diş Hekimleri Birliği de çok fazla fikir ayrılığı yaşamakta. Bazı diş hekimleri, dünya genelinden bahsediyorum. Bazı diş hekimleri florürlü diş macunu kullanılabileceği görüşünde. Bazı hekimler ise en azından 2 yaşına kadar hiçbir şekilde florlu diş macunu kullanılmaması gerektiği düşüncesinde. Ben açıkçası flor kullanmayın diyen taraftayım ilk 2 yaşa kadar. Ama daha sonrasında yavaş yavaş düşük dozdan yüksek doza çıkarak 13-14 yaşında da tam anlamıyla 1450 ppm bizim kullandığımız yetişkin diş macunlarına geçecek şekilde florun artırılması taraftarıyım.
Florun vücuda zarar verdiğine dair işte zeka geriliği yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor, çok fazla laf dönüyor. Açıkçası diş macununun hiçbirinin içerisinde özellikle günde 2 defa ya da 3 defa fırçaladığınızda aldığınız flor miktarının hiçbiri telefonla bir saat geçirdiğiniz kadar size kötü bir etkide bulunmuyor. Bu en önemli konulardan bir tanesi. Bizim diş macununun içerisinde kullandığımız florür, birincisi zararlı bir florür değil. İkincisi biz macunları zaten yutmayın diyoruz. Ki hani yetişkin insanlardaki flor miktarını dediğim gibi çocuklara kullanmıyoruz. Onların yuttuğu macun miktarı da çok küçük bir şey ve içerisindeki flor miktarı da çok düşük. %90 dişlerin üzerine yapışan bir flor kullanıyoruz biz. Dişlerin üzerine yapıştığı için zaten o nedenle biz deriz ki dişlerinizi fırçalayın. 15 dakika su dahi içmeyin. Çünkü flor dişlerin üzerine yapışacak, diş tarafından emilecek ve sizin floru bünyenize almanız imkansız hale gelecek. Bunun yanı sıra ortalama 7-8 yaşındaki bir çocuk 2 tüp yetişkin boyundaki diş macununu yutmadığı sürece florun toksik etkisine ulaşmaz. Bebeklerde dediğim gibi 2 yaşa kadar florürsüz diş macunlarımız var. Bunu aslında kullansak da kullanmasak da çok büyük bir farkı yok ama çocuklar ileriki dönemlerde maalesef ki eğer fırça kullanmadılarsa ve eğer macun kullanmadılarsa ileriki dönemlerde verdiğinizde mide bulantı problemi yaşıyorlar. Bundan kaynaklı bebek macunlarını böyle az bir şey sürüp onun tadını almasını ve bunun aslında kullanılabilir bir şey olduğunu görmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde çocuklarımıza faydalı da olabiliriz. 2 yaştan sonra 2 ila 7 yaş arası özellikle düşük dozlu flor içerikli macunlarımız var. Bunlara geçebiliriz. Ve hep banyoya gidin, hep beraberce diş fırçalayın çocuğunuzla. Çocuk diş fırçasının banyoda kullanıldığını anlasın ve diş fırçalamanın annenin babanın da yaptığı bir şey olduğunu anlasın. Bu yüzden beraber gidin. Evet, manipülasyonu ilk başta zor olacak. Sizin de beraber diş fırçalamanız gerekecek, yardımcı olmanız gerekecek. İzin vermeyen çocuklarımız var. Nasıl yapacağız? Hadi sen benim dişimi fırçala, ben de senin dişini fırçalayayım. Bu şekilde çocuklarla anlaşabiliriz. Kendini fırçalamasına zaten mutlaka izin verin. Yeterli yapamasa da illaki yapacaktır. Onu mutlaka öğrenmesi gerekiyor. Ara sıra ufak el müdahaleleriyle hızlı bir şekilde fırçalamasına yardımcı olabilirsiniz. Bunun yanı sıra bizim tavsiyemiz 6. ayda bebeğiniz diş çıkardığı ya da 8. ayda her ne zamansa diş hekimine kontrole başlayın.
Çok erken demeyin. Bebeğin o ortamı hatırlamasa bile görmüş olmasını sağlayın. Tabii ki ben demiyorum sürekli 2-3 ayda bir sürekli getirin çocuğu dişlerine bakalım yapalım. Hayır, ilk etapta küçük küçük dozlarla. Ama 2-3 yaşa geldikten sonra biz 4 ayda bir gelişim takip etmek isteriz. Ve çocuklarımızla klinik içerisinde oyun oynamak, çocukları oraya hazırlamak isteriz. Çünkü maalesef ki diş hekimi korkusu büyük bir korku. Yetişkinlerde bile çok fazla büyük olan bir korku. O nedenle çocuklarımız hani gelsinler, ortamı görsünler, dişlerinde çürük herhangi bir problem olmasa bile diş hekiminin zarar veren bir konumda olmamasını sağlamak adına çocuklarınızı 4 ayda bir düzenli diş hekimi kontrolüne götürün. Evet, bir de en önemli sorularımızdan bir tanesi. Çocuğumuzun dişleri çürüdü. 5 yaşında. Buradaki dişler çürük. Ne yapacağız? Aman ya, nasılsa bu dişler düşecek. Ne götüreceğim ben diş hekimine, ne vereceğim o parayı? Maalesef ki süt dişleri bizim için oldukça önemlidir. Bir, çocuklarınızın 5-6 yaşında yemek yemesini sağlayacak olan, ki arka dişler 12-13 yaşa kadar düşmüyor. 12-13 yaşa kadar beslenmesini sağlayacak olan dişler süt dişleri. 2, süt dişleri bizim için rehber konumundadır. Ana dişlerin nereden çıkacağının rehberliğini yapan tamamen süt dişleridir. Biz ana dişlerin nereden çıkacağına hiçbir şekilde müdahale edemeyiz. Süt dişlerinin kontrolünde onlar dışarı çıkarlar. Eğer bir süt dişimizi biz erken kaybedersek o bölgeye mutlaka yer tutucu yapmamız gerekir. Yer tutucu dediğimiz küçük bir çelik banttır. Ve bu bandı oraya yerleştirdiğimiz zaman biz oradaki boşluğun kalmasını ve oradan çıkması gereken dişin yine oradan çıkmasını sağlarız. Bunları yapmadığımız takdirde hele ki küçük çocuklarımızda kemik çok yumuşak bir halde, çok hareket edebilir bir halde ve dişlerimiz ömür boyu hareket ederler. Çocukken daha çok hareket ederler. Buradaki bir dişi kaybettiğimiz zaman arkadaki dişler hemen öne kayar. Buradan bir diş ya çıkmaz ya başka yerden çıkar. Bize mutlaka bir problem haline gelir ya da başka bir dişin köküyle birleşip kistleşebilir. İleride bize sorun olabilir. Çene gelişim bozuklukları yapabilir. Buradaki kemiğimiz yeterli gelişmeyebilir. Çocukta yamuk çene olabilir. Çenenin gelişmesi durabilir, azalabilir. Bundan kaynaklı ileride çocuğunuzun ya çok ağır ortodontik tedaviler ya da 18-19 yaşından sonra ciddi ameliyatlar geçirmesine sebep olabilirsiniz. O nedenle süt dişlerinin bakımını lütfen ihmal etmeyin. Bizim için ana dişlere geçişe kadar en önemli şeyler süt dişlerimiz.
Sorusu olan arkadaşım varsa alabilirim.
Çok güzel anlattınız. Gerçekten benim de 4 yaşında bir kızım var. Eminim böyle çocukları olanlar için de çok faydalı olacaktır.
Göremedim cimcimeyi.
Evet. Hmm. Şimdi macun konusuna değinmiştiniz.
Yani
Macunla ilgili mesela şöyle bir şey var. Bizde hep yetişkinler için reklamlardaki o sıkılan miktar var ya, çocuklar için macun miktarı herhangi
biz çocuklar için 2 yaşa kadar, yani küçük bir mercimek tanesi kadar. 2 ila 7 yaş arasında artık yavaş yavaş florürlü diş macununa geçiyoruz. Çocuğunuzun da tabii ki gelişimini takip edin. Baktınız ki çocuğunuz onu yutmamayı daha erken öğrendi. O zaman boyutunu nohut boyutuna getirebilirsiniz. Ama baktınız ki hala birazcık yutuyor, bir tık daha küçük boyuta getirebilirsiniz. Ama hiç öyle gösterildiği gibi kocaman kocaman gerek yok. Yetişkinlerde bile o kadar gerek yok. Biz genelde bir bezelye tanesi kadar yeterli deriz. Öyle çok aşırı derecede ihtiyacımız yok yani macuna. Küçük bir miktarıyla bile fırçaladığınız zaman gayet iyi bir şekilde sonuç alacaksınız. Önemli olan fırçanın her bölgeye ulaşabilmesi, önemli olan doğru bir şekilde dairesel hareketlerle ve çok bastırmadan fırçalamanın yapılması.
Bir de şöyle bir soru olmuştu. İnternette yazılanlardan soruyorum.
Hı hı.
Elektronik fırçalar 3 yaş üstü olanları çocuklarda kullanılabilir mi diye.
Kullanılabilir ama ben çok tavsiye etmiyorum.
Manuel.
Yani yetişkinler tabii ki elektronik fırça kullansınlar. Oldukça faydalı. Ama onun dışında yani çocuklarda bizim amacımız o diş fırçasını kullanmanın manipülasyonunu öğrenmeleri. Nasıl kullanacaklarının farkına varmaları ve bunu manuel fırçayla daha iyi yapacaklar. Ve açıkçası küçük çocuklar için konuşuyorum, manuel fırçayla daha iyi temizlik sağlayabilirsiniz. Yani 13-14 yaştan önce çok fazla önermiyorum.
Şimdi her şeyin bir ticareti var ya, onlar da çok süslü olunca herhalde çocukların hoşuna gidiyor.
Maalesef ki.
Evet. Diyorum. Gayet <clears throat> güzel, çok açık, net bir şekilde açıkladınız. O yüzden sorularla çok bir farkı yok. Eğer burada da soru yoksa yazdım ama soru yoksa şey yapabiliriz, kapatabiliriz yani.
Hocam teşekkür ediyorum bu güzel seminer için.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü genel olarak zaten millet olarak dişi hep ihmal ederiz. Korkarız.
Evet.
Hem gebelikte hem de çocukluk döneminde çok çok kıymetli olduğuna inanıyorum. Genelde dişçiden korkan aileler de çocukları için daha bir şey yaparlar. Ben de öyleydim. Şimdi mesela çok korkuyorum, hani o böyle dişi koltuğunu sevmeyen bir çocuk yetiştirmeyeyim diye.
Hı hı.
Faydalı olduğuna inanıyorum. Ağzımız
Yani bence düzenli götürmek şart. İstediğiniz kadar korkun. Mutlaka çocuklarınızı düzenli diş hekimine götürün. Şu anda mesela çocuğunun ağzında hiç çürük olmayabilir ama diş hekimine gidip o koltukla tanışıp, diş doktoruyla tanışıp işte ilk gün sadece böyle aa merhaba, hani burası diş doktorunun kliniği, burası diş koltuğu. Sadece bunları tanıyıp geri dönebilir. 3-4 ay sonra tekrar gidip küçük bir fırçayla dişlerini orada fırçalatabilir, geri dönebilir. Bunlar ileriki zamanda herhangi bir problemi olduğunda korkusuzca oraya gitmesini sağlayacaktır.
Olduğu yer olacak.
Aynen öyle.
O zaman soru yoksa oturumu sonlandırabiliriz. Ben çok teşekkür ediyorum Merve Hocama, çünkü biliyorum işten geldi ve daha hiçbir şey yiyip içmeden oturdu ve zamanını bize ayırdı. Çok teşekkür ediyorum kendisine tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel oldu benim için de. Tekrarlarını yapmayı umuyorum.
İnşallah umarım. Kendinize çok iyi bakın hocam.
Siz de kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.
Ana herkese.